Ah, işte bu. İşte ilk gecem. Bu kesinlikle çok kolay olacak dostum. Aa, alo?
Ee, alo, alo. Aa, şey, senin için bir mesaj kaydetmek istemiştim. Daha önce o ofiste çalışmıştım da.
Vay. Ne? Bebek bakıcılığına ihtiyacım yok dostum. Bye bye. Dostum, bu tablet gerçekten berbat. YouTube'a bile girmiyor be. Hey, ışıklara ne oldu? Ha, tüküreyim be. İşe geri dönüyoruz. Jeneratör neredeydi? Hop, sanırım onu buldum. Oh. Ha, tamam anladım. Problem buymuş. Aha, problem çözüldü. Bu yer bensiz ne yapacak çok merak ediyorum.
Chica, oyun oynamak ister misin?
Ah, çok sıkıldım. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Ah, burada yapacak hiçbir şey yok. İşte bu. Pizza zamanı.
O benim son pizza dilimim.
Hayır değil. Bu pizza harika.
Ne zamanı?
Bonnie senin arkadaşı olmak istiyor. İşte ben.
Kimse benim pizzama dokunamaz.
Bonnie Bunny wants to be your buddy.